Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Doors oynayacağım. Ama Baba Pro ile. Kanka neredesin? Ben zıplıyorum bak. Zıplama yok bu oyunda.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hamsi, ay ne hamsisi? Adı ne?
Almış. Yahu. <laughs>
Milas. Milas'la beraber şey daha oynayacağız. Ama gel.
Ben şöminenin oradayım.
Nerede?
Şöminenin oradayım, gel.
Tamam. Gördüm seni. Beni takip et.
Hadi şuraya binelim.
Buraya gel.
Geliyorum.
Şaka çıkma.
Çıkmıyorum. Ve başladı arkadaşlar.
Ben videoyu belki onuncu dakikada falan bitirebilirim. Al anahtarı sen. Uslanıyorum ezelden hep.
Göklerde kartal gibiydim.
Uslanıyorum ezelden hep.
Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar kaçıncı kapı lan? Kapılara da bakalım kanka.
Lan.
Kapı nerede?
Kapı burada. Dördüncü, beşinci kapıdayız.
Evet.
Ne hızlı lan?
He?
Altı oldu.
Altı değil.
Beş. O ne, o ne işe yarıyordu?
Kanka ya. Kapıyı açıyor kapıyı. Şimdi altı olduk.
Yedi oldu. Bak burada şey gelecek.
Sekiz.
Bak burada şey gelecek.
Ney?
Birisi geliyordu burada. Birisi geliyor. Bir. Dolaba gir.
Gelmiyor.
Şık o zaman.
Gelmeyecek. Ben gelme, gel, gelmemiştim zaten. Işıklar yanıp sönünce ardı ardı o geliyor.
Ah geliyor. Dolaba gir.
Daha gelmiyor.
Kaçıncı kapıdayız?
On üç.
Oha!
Ananı. Hayır kanka. Oğlum arda arda jumpscare yedim bak. İlk önce ya. Aga bak kaydı izle. İlk önce hani fake kapı numarası var ya. İlk önce fake kapı numarasına yakalandım. Ondan sonra ben jumpscare yedim. Ondan sonra ardından Rush geldi. Ben direkt geberdim. Bu ne lan? <laughs>
Ay, bir metre havaya sıçradı arkadaşlar, çok komikti. Tekrar oynaya bak.
Kanka bir şey diyeceğim.
Tekrar oyna.
Bir şey diyeceğim. Kayıtları izle cidden.
Tekrar oyna.
De, bastım ya. Kayıtları izle cidden delirdim ben. Oğlum nasıl oldu?
Arkadaşlar bir metre havaya sıçradı. <laughs> Bir baktım tableti yere attı. Kaçtı.
Ne yapayım oğlum, korktum. İlk önce bak. O fake.
Onlarla bu kadar da kork, bu kadar da korkacak bir şey yok.
İlk önce fake kapı. İlk önce fake kapı. Hayır kanka, bende ilk önce fake kapı numarası geldi. Ben onu beklemiyordum. O geldi, ben Rast'tan korkmadım. Fake kapıdan korktum.
Gel acık şeyleri falan aç.
Ben onlara hiç bakmıyorum.
Ama fener falan buluruz bak.
Olsun, bir şey olmaz.
Neredesin sen?
Beşinci kapıya gidiyorum.
Beni bekle. Tek gitme. Kara beni bekler misin?
Bekliyorum. Kaçıncı beş? Kapı numaralarına artık dikkat ediyorum.
Altı.
Sen de dikkat et ha. Fake kapıya gelme.
Yok yok ediyorum ben.
Ben az önce fake kapıya yakalandım. Dokuz. Senin videon kaçıncı dakika oldu?
Beş.
Benim de. Kaçta geçiyor? Benimki yirmi,
On yedi.
yirmi dokuz.
Şey gel.
Onu arıyorum. He, şuralardaydı. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik ikiye gidiyoruz. on ikiye ne ara geldik lan?
Sen o fake kapıya kaçıncıda yakalanmıştın?
Bilmiyorum ki.
on beş, on beş, on beş.
Ha biz direkt on altıya girmiştik. Dolaba gir. Birisi geliyor değil mi?
Aynen rast geliyor.
Ay.
İnebilirsin.
Birazdan yine gelir değil mi?
Bilmiyorum ki. Hiç belli olmuyor. yirmi. Kanka ona bakma, ona bakma. Eğilir kendine bakarak git. Sen öldün mü?
Hayır. Bak buradayım.
Ha.
Ama benim canım dolar mı?
Hayır, dolmuyor.
Senin canın full mü?
Evet. Bu ne lan? Nereden gideceğiz? Kapı yok ki, biz nereden gideceğiz? Nasıl lan?
Açtık bazı kapıları.
Aga kapı şurada. Ve kilitli.
Anahtarını
İyi de oradan nasıl geçeceğiz ki?
orayı bana bırak.
Sana pıst mı geldi? Bana mı geldi? Sana gelmiş.
Kız gelince ne oluyor?
Sana jumpscare atıyor. Ama ona bakman gerekiyor jumpscare'dan kurtulmak için. Yani canının gitmemesi için. Yine de jumpscare yiyorsun. Batarya gerektiren bir şeye sahip değilsin.
Ben şimdi jumpscare'ı hazırlıklı alayım da. Lan ben yatağın altına girdim. Şey çıkmıyor.
Çıkıyor.
Neredesin?
Şey. Bakıyorum. Arıyorum yani. Birazdan zaten bize gösterir. Oha, sen nasıl oraya gittin?
Nereye?
Şuraya.
Oha sen nasıl geçtin?
Ben geçemedim ki burayı. Sen nasıl oraya geldin?
Ne? Ben geçtim mi?
Geçmişsin. Lan oradan nasıl geçtin?
Yok geçmedim.
Geçmişsin.
Kayra nasıl?
Aga geçmişsin ya.
Hayır geçmedi.
Oğlum oraya nasıl gittin o zaman? Sen nasıl oraya gittin ya?
Sen şu anda o kilitli kapının oradasın. Anahtarını arıyorsun.
Ha.
Sen geçmişsin.
Doğru lan.
Nasıl geçtin peki sen?
Aga rast geliyor.
Ben de bekler misin?
Rast geliyor. Rast gelecek galiba.
Nasıl geçtin Kayra?
Aga oradan gösteriliyor. Yok lan rast gelmiyormuş.
Yani?
Ver ver. Dur bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir dakika dur ben de başlatayım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Anahtarı mı alıyor, arıyoruz bu arada biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Anahtar mı alıyoruz?
Dur bir dakika lan. Ha? Gel gel buradan. yirmi dört.
Allah. Fener almak lazımdı. Geliyor. Biri geliyor.
Rast geliyor rast. Şorttakine saklan.
Yok gelmedi.
Gelecek. Bu. Dedim.
Çıkıyor mu?
Aha çık. Aga Seek. Galiba. Galiba Seek gelecek. Bana post geldi.
Hadi.
Bana mı geldi? Sana geldi.
Ay.
Öldün mü?
Evet.
Ben devam ediyorum.
Gelmeseydi
yirmi sekiz. Aha ben birazdan Seek'e geldim. Hadi. Seek'e geldim ben.
ne oldu yani?
Aga benim en sinir olduğum yer. Bir tane yaratık ellinci kapıda geliyor.
He evet bu. Geçemiyorum ben bunu.
Ben bir kere geçmiştim. Ama çok zor.
Bu kaçıncı kapıda geliyordu?
elli!
Ama sen otuz, otuzuncu kapıda geliyorduk hala. otuzda geliyor.
Ananı! Geberdim.
Kaçıncı kapıdasın sen şu anda ki? Tekrar oynama.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.
Şey.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Ben ürktüm bayağı.